Merhabalar. Fiziksel risk faktörleri konulu iş sağlığı ve güvenliği eğitimimize hoş geldiniz. Bu eğitimimizde fiziksel risk faktörlerinden aydınlatma, buna bağlı riskler ve korunma yöntemlerinden bahsedeceğiz. Aydınlatma, çalışanların sağlığının korunması için gerekli uygun fiziksel koşulların başında aydınlatma gelmektedir. İş yerlerinde uygun aydınlatmayla çalışanların göz sağlığı korunur, çeşitli kas iskelet sistemi travmaları ve iş kazaları önlenerek çalışanlarda olumlu psikolojik etki sağlanabilir. Aydınlatmada amaç belli bir aydınlık düzeyi elde etmek değil, iyi görme koşullarını sağlamaktır. İyi bir iş yeri aydınlatması yapılan işe göre yeterli şiddette, tek düze, iyi yayılmış, gölge vermeyen, göz kamaştırmayan aydınlatma şeklinde olmalıdır. Aydınlatma şiddeti bir yüzeye düşen ışık miktarına denir. Aydınlatma şiddetinin birimi lükstür. Doğal ve yapay olmak üzere iki tür aydınlatma vardır. Gün ışığından faydalanılarak ışığın pencere ve kapı gibi boşluklar yardımıyla içeri girmesiyle sağlanan aydınlatma sistemleri doğal aydınlatma sistemleridir. Doğal aydınlatma genellikle ev, ofis, endüstri tesisleri ve tarihi mekanlarda kullanılmaktadır. En uygun aydınlatma şeklidir. Ekonomik olmasının yanında canlılar üzerinde olumsuz bir etkisi de bulunmamaktadır. Gün ışığının yeterli olmadığı durumlarda yapılan aydınlatma ise yapay aydınlatmadır. İşin türüne ve mekanın büyüklüğüne göre tasarımlar yapılır ve yapay aydınlatma kaynağı olan lambalar, armatürler kullanılır. Aydınlatma, kişinin görme yeteneğini büyük ölçüde etkilemekte ve risklerin fark edilmesini sağlamaktadır. Literatürde birçok kaynakta yetersiz aydınlatma koşullarının iş kazası riskini artırdığı vurgulanmaktadır. Bu nedenle iş yerlerinde aydınlatma koşulları ile ilgili konular, iş yeri bina ve eklentilerinde alınacak sağlık ve güvenlik önlemlerine ilişkin yönetmelik kapsamında düzenlenmektedir. 2014 tarihinde yürürlükten kaldırılan İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Tüzüğü'ne göre kaba işlerde 200 lüks, ayrıntıların yakından seçilebilmesi gereken işlerin yapıldığı yerlerde 300 lüks, ince işlerde 500 lüks ve hassas işlerde 1000 lüks seviyesinde aydınlık düzeyi değerleri önerilmekteydi. Gerçekleştirilen faaliyetlerin detaylı tanımlanmadığı düzenlemedeki eksiklikler resmi gazetede yayımlanan iş yeri bina ve eklentilerinde alınacak sağlık ve güvenlik önlemlerine ilişkin yönetmelikle giderilmiştir.
Yönetmelikte aydınlık düzeyi verilmemiş ancak yönetmelik gereği iş yerlerinin aydınlatmasında çeşitli TS ve EN standartlarının esas alınması gerektiği belirtilmiştir. Yönetmeliğe eklenen bu hususla iş yerlerinde sağlanması gereken aydınlık düzeyi konusuna ilişkin belirsizlikler giderilmiştir. İş sağlığı ve güvenliği mevzuatında yer alan aydınlatma için minimum standart değerler şu anda ekranda bulunan tabloda verilmektedir. Bir çalışma alanı tasarlanırken bu değerlerin dikkate alınması gerekmektedir. Peki iyi bir aydınlatmanın nitelikleri nelerdir? Sıralayalım. İyi bir aydınlatma, yapılan işe göre yeterli şiddette, sabit, iyi yayılmış, gölge vermeyen, uygun ışık rengi ve yansıması uygun, göz kamaştırmayan aydınlatma türüdür. Buna göre iyi veya doğru yapılmış bir aydınlatmanın yararları nelerdir? Bahsedelim. Aydınlatma sistemlerinin doğru olarak tasarlanması, endüstri tesislerinde doğru planlanmış bir aydınlatma, gereksiz aydınlatma maliyetlerini azaltacaktır. Çalışanların göz sağlığı iyi bir aydınlatma sayesinde korunacaktır. İyi aydınlatma koşullarının kişilerin psikolojilerini ve işe karşı motivasyon seviyelerini olumlu yönde etkileyerek iş verimini artıracaktır. Yapılan araştırmalara göre aydınlık düzeyi 300 lüksten 500 lükse çıkarılması halinde verimliliğin ağır işlerde %10, kolay işlerde %2,5 oranında arttığı tespit edilmiştir. Yeterli aydınlatmayla tehlike kaynaklarının daha görünür kılınması sonucu kazalarda azalmalar olacaktır. İyi aydınlatmayla gasp, hırsızlık gibi olumsuz olayların oluşabileceği ortamlar engellenmiş olacaktır. Kişilerin gerek göz konforlarının sağlanması, gerek estetik duygularının cevaplanması, gerekse kullanılacak mekana uygun aydınlatma sistemi ve lamba seçimleriyle kişilerin ruh durumlarının iyileştirilmesiyle yaşam konforlarının artırılacağı düşünülmektedir. Şimdi de uygunsuz veya yetersiz aydınlatma sonucu oluşacak risklerden bahsedelim. İş yerlerinde standartlara uygun olmayan ve yetersiz aydınlatma, çalışanlarda sinirlerin gerilmesine ve dikkat dağınıklığına, çoğunlukla kayma, takılma, düşme gibi iş kazalarına neden olur. Göz ve vücut yorgunluğuna neden olur. Görme etkinliğini azaltır. İş yapmayı zorlaştırır. İşin verimini azaltır. İşin kalitesini bozar. İş yerinde ekonomik zararlara yol açar. Taşıt araçları ve yayaların güvenliğini tehdit eder. Peki mevcut riskleri azaltmak için neler yapmalıyız? Şimdi de bunlardan bahsederek eğitimimize devam edelim. Doğal aydınlatmadan en iyi şekilde faydalanılmalı. Pencereler, kapılar ve perdeler açılarak gün ışığının girmesi sağlanmalıdır. Gün ışığının yeterli olmadığı veya gece çalışmaları gibi hiç olmadığı durumlarda suni aydınlatma yapılması gerekmektedir. Suni aydınlatma mümkün mertebe elektrikle yapılmalıdır. Çalışma yerleri ve geçiş yollarındaki aydınlatma sistemleri çalışanlar için kaza riski oluşturmayacak türde olmalı ve uygun şekilde yerleştirilmelidir.
Aydınlatma sisteminin devre dışı kalmasının çalışanlar için risk oluşturabileceği yerlerde yeterli aydınlatmayı sağlayacak ayrı bir enerji kaynağına bağlı acil aydınlatma sistemi bulunmalı. Yüksek kalitede uygun aydınlatma armatürleri kullanılmalı. Patlayıcı ortamlarda exproof armatürler kullanılmalı. Tehlikeli ve zararlı maddelerle çalışılan yerlerde aydınlatma etanj yani kapalı armatürlerle yapılmalı. Nemli, rutubetli yerlerde su geçirmez contalı, kapaklı armatürler kullanılmalı. Pencerelerin üzerine perdeler veya panjurlar takılarak ışık kaynaklarının parlaması engellenmelidir. Yansımalar sonucu oluşan kamaşma giderilmeli. Renk sapmasını azaltmak için doğru renkleri gösteren aydınlatma armatürleri seçilmelidir. İş istasyonları dışında geçiş alanlarında ani aydınlık seviyesi düşüşleri tespit edilerek giderilmeli. Sürekli olarak aydınlık karanlık bölge arasında geçiş yapan çalışanların içeri girişte anlık körlük, dışarı çıkışta kamaşma sıkıntısı yaşamamaları sağlanmalıdır. Ayrıca düzenli aralıklarla çalışanlara göz taramaları yapılmalıdır. Sonuç olarak doğru aydınlatma sayesinde çalışanlar daha iyi görür ve daha az yorulurlar, iş verimliliği artar, iş kazaları azalır ve çalışma ortamı daha güvenli ve konforlu hale gelmiş olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder. Hepinize sağlıklı ve kazasız günler dilerim.